Hepinize günaydın arkadaşlar. Şimdi Ankara soğuğuyla Lunapark'a gidiyoruz. Ben de yeni uyandım. Sesim biraz değişik olabilir. Benim kulağıma değişik geliyor ama size ne kadar değişik geliyor veya ne kadar düzgün geliyor onu bilemem. Yani bundan kaynaklı. Uh-oh. Ama burası şu anda güzel. Ya saat üçte uyanıyorum. Daha alışamadım ya. Saat üçte adam mı uyanır? Bu yeni montum üstümdeki. iki üç kere yıkadım. İçi de var, dışı da var. Şu anda dışı tam kurumadığı için dışını giydim. Kolay gelsin. Evet. Hadi görüşürüz. Alanım çok yok. Şimdi arkadaşlar içerisi Luna Park. Orada insanlar falan var. Girişi var. Girişi paralı ve pahalı. Şimdi başka giriş arıyorum ben girmek için. Ee, kuleye tırmanacağız. Bir tane kule var, oraya gideceğiz. Bu filmlerde falan olan Namsan Tower var. Namsan Tower'ın aynısı burada. Pamsan Tower diye geçiyor. Burası da şu anda bulunduğum şehrin Daegu'nun en ünlü ziyaret merkezlerinden birisi. Bir tane Luna Park ama çok büyük bir Luna Park. İnşallah alanım yeter, anlatırım. Arkadaşlar şöyle şurada bir açıklık gördüm. Şimdi buradan gireceğim içeriye, videoyu kapatıyorum. Şimdi buradan gireceğim içeriye, videoyu kapatıyorum. Çalışıyormuş gibi girdim. Selam verdim geçtim sadece. Kapı kapalı, ne yapacağız şimdi? Aa dur, şu köşede stop yazıyor. İnşallah açıksın, inşallah açıksın, inşallah açıksın. İnşallah açıksın. Oh. Girdik. Girdik. Şimdi bakın şurada şeyler falan var. Şu kuleye çıkacağız bugün. Bu kulede şey varmış. Manzaraya karşı tuvalet. Cam varmış. Manzara izleyerek sıçabiliyormuşsun. Oraya götüreceğim sizi. Evet arkadaşlar, önce biraz ben keşfettim ortalığı. Şimdi size gösterme vakti. Burada da bir tane dondurmacı buldum. Yemek falan yedirdiler bana. Hello. How are you? Good, good. Do you wanna play game? Do you wanna play game?
No, no, no.
Oh, thank you.
왜?
Okay.
Hello.
Hello.
Where are you from?
Yeah.
오! 닉네임, 닉네임, 네, 네, 네.
Gençler şimdi beni ünlü sandılar. Yeah, yeah, yeah.
어쩌다 이렇게 된 거야?
Turkey.
어, Turkey, Turkey.
Yeah. Say. Edetme E G. Edetme E G. Ha? You? Edetme E G.
Easy.
Edetme E G.
에데마 easy.
Ha?
에데마 easy. 어, thank you, thank you.
Now I'm going to tower. Okay, goodbye.
어, goodbye.
<laughs> Aa! Neyse gençler. Şimdi Daegu'da geziyoruz. Gittiğimiz yer şu anda şuradaki kule. Bu kulede bir şey varmış. Ee, ne var? Kulede manzaraya karşı sıçabiliyorsun. Ve ben oraya gidiyorum şu anda. Ama yolu bilmiyoruz. Bence şu taraf gidiyor. Hayallerinizin ülkesine gelmişsinizdir ama altyazı yoktur yani. Öyle bir hayat. Şimdi size şöyle göstereyim arka planı. Heh. Yoruldum. Şöyle gösteriyor gençler. Dördüncü kat kahve, yemek, fotoğraf, yemek, asansör yetmiş altıncı kat, yetmiş yedinci kat, yetmiş sekizinci kat. Bakalım nasıl olacak. Şimdi girdik de dörde kadar numara var. Dörde bastım. Aa, dört seksen üçe çıkıyor. Ayna yok. Şimdi seksen üçüncü kata çıkıyoruz. Arkadaşlar kuleye çıktım ama kule kalmadı, yok. Aa, burada hala. Hala burada kule. Kuleye çıktık, kule hala duruyor. Kule iki yüz otuz yedi metreymiş. Seoul Tower diye geçiyor. Aa yok, o bu değil. Burası Daegu, Kore. üç yüz on iki metreymiş. Eiffel Tower üç yüz yirmi dört metre. Berlin Tower üç yüz altmış beş. En yüksek de altı yüz otuz dört. Tokyo Skytree. Şimdi gençler çıktım. Kulenin bir bölümündeyiz şu anda. Bakayım aşağı, o bayağı güzel görünüyor. Aşağı bayağı güzel görünüyor. Şurası daha deminki Luna Park. Şimdi bizim buraya geliş amacımız buradaki lavaboydu. Buradan sanırım bungee jumping yapıyorlar. O bak şurada beyzbol sahası falan var. Ondan sonra halı sahalar var. Tuvaleti buldum. Burada manzaraya karşı işeyebiliyorsunuz arkadaşlar. O, onun dışında bir de böyle bir yer var.
Manzaraya karşı sıçabilin diye. Güzel adamlar güzel düşünmüş. Bak dayıma. Oh, manzarayı izleye izleye götürüyor. Burada da bungee jumping yapabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, kulenin en yüksek e, kulesinde çapulcu pozlarımızı verdik. Şimdi aşağı inme vakti. Arkadaşlar kahvemi içtim, e, yayın yaptım. Şimdi buradan kulenin şeyini şu şekilde tekrardan göstereyim. Biz şuradayız. Bu kattayız. Yanlış bilmiyorsam daha buralar var. Şimdi aşağı iniyorum geri. Hoşça kalın. Arkadaşlar giriş paralıydı. Gene bir şey söyledim, geçtim. Ben dedim çalışıyorum dedim. Geçirdiler. Gençler şimdi beleş bineceğimiz bir şey bulduk. Ne oldu hakkında bir fikrim yok. Şimdi gidiyoruz.
Öne mi arkaya oturacaksın arkaya mı?
Öne oturayım mı? Ön hangi taraf? Bindik gençler. E abi.
Arkadaşlar bu e, Güney Kore'de Daegu şehrinin Palsan e, neydi o ya? Daegu eworld oyun merkezinin içindeyiz. Su kaydırağına bindik şu anda.
Abi para falan vermedik kimse.
Daha para vermeyeceğiz. Şeyler tanıdıklar
Ha.
Daegu'da su kaydırağının içindeyiz arkadaşlar şu anda. Kayacak.
Kayacak. Bak bakalım nasıl kayacağımız. Şimdi gençler buraları çalıştıranlarla tanıştık.
Bizim bunlar pamuk şekerci. Çok güzel şeker yaparlar ha.
O yüzden şimdi beleşe biniyoruz buraya.
얘가 travel 하는 거야. 태국 가서 터키에서 다 도시들 갔어요.
어, 멀리요.
혼자 어디 공주 말고 버스 타고 말고 그냥 가방하고 걸어서.
Bu suda geziyoruz biraz. Gezdikten sonra da suda geziyoruz biraz, gezdikten sonra da acayip bir iniş var.
어, 멋있네요. suyun içinde gel.
Kimimiz lal oldu, kimimiz lillaş oldu.
Dört kişi bindik şimdi. Az önce iki kişiydik. Siz bizi çuvatı sandınız ha.
Geçmiş olsun gençler. Biriniz ayarlı mı bunu? Oğlum bu daha hızlı gidiyor şimdi ha abi.
Arkadaşlar bu
Ve videoyu size burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. İzlemeyenin ben ta... Hoşçakalın. Hepinize iyi akşamlar. Buranın havasına göre iyi akşamlar diyorum. Onun dışında hangi saatte izliyorsanız günaydın, iyi öğlenler veya iyi akşamlar. Şimdi e, yarın Kore'ye gidiyorum ve Kore'ye gitmem için gerekli belgeler var. KETA diye bir belge var. Bunu nasıl aldığımın videosunu çekerim.
Şimdi Kore'ye girerken almama ihtimalleri birazcık yüksek. Arkadaşım direkt girmiş ama çok fazla kalan arkadaşım da var. Bundan kaynaklı birkaç şey yapmanız gerekiyor. Ben dönüş uçak biletini Turna'dan rezervasyon yaptım ve o rezervasyonu parasını ödendi olarak biraz uğraştım ve değiştirdim. Geri dönüş biletim, hani dönüş değil de başka yere gidiş biletim olsun diye. Onun dışında gitti, gittiğim veyahut da gideceğim yerlerin lokasyonlarını not olarak notları aldım ve fotoğraflarını ekliyorum. Notlar kısmına isimlerini ekliyorum. Şu gün, şu gün buraya gideceğim, bugün buraya gideceğim, bugün buraya gideceğim diye. Bir haftalık e, hostel rezervasyonumu yaptım. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Yarın Kore'ye gidiyoruz. Çantamı aldım. Çantamın içi dolu. Biraz da ağır. Alanla doğru yola gidiyorum. Saat sabahın sekizi. Biraz erken ama bir kere geciktiğim için <laughs> artık o riski alamıyorum. Merkezin birçok yerinden havaalanına otobüs gidiyor. S bir hattı diye. O yüzden taksiye veyahut da ne bileyim biraz uğraştırıyor, taksiye falan da çok para vermenize gerek yok. Ben şimdi geldim. Otobüs bekleyeceğim. Otobüsüm gelince de artık havaalanına doğru yola çıkıyorum. Gençler şimdi arkada Arjantin'de bir çift var. Onlar otobüs bekliyormuş. Bir saatten beri otobüs gelmemiş. Onlar